Merhaba arkadaşlar. Anneciğim ne yapıyoruz bugün?
Karton bardakları devireceğim.
Evet, karton bardakları ne yapacağız? Onur Miraç elindeki Nerf'le devirmeye çalışacak. Ve e, toplam kaç atış yapacaksın anneciğim? Kaç tane mermimiz varsa o kadar atış yapacak. Ve bakalım kaç tane devirebilecek?
Beş tane.
Sence kaç tane dev- Altı tane mermisi varmış.
Altı tane mermim var.
Hadi başla bakalım. Ha dur anneciğim, kurulmamış o. Ver ben kurayım. Evet, Onur Miraç'ın silahını kurdum ve Nerf'ü kurduk. Sizce? Hadi. <laughs> Onur Miraç, bu nasıl bir şanstır ya? Aradan geçti, hiç deviremedin anneciğim. Ya da şanssızlık mı desek acaba? Ben şimdi bunu tekrardan kurayım. Şimdi tekrardan kurduk. Bakalım Onur Miraç şimdi ne yapacak? Aa, atmadı mı anneciğim? Boşa mı denk geldi ya? Bu kadar olur. Onur Miraç tüm şanssızlıkları yaşadın anneciğim. Hadi at bakalım şimdi. Wow! Onur Miraç bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Başka var mı? Tam beş tane bardak, altı tane mi? beş tane bardak devirdi anneciğim. Şimdi bakalım kaç tane devireceksin. Bütün mermilerin bitene kadar bunun üzerindeki hepsini yıkmaya çalışacak. Sizce yapabilir mi? Onur Miraç, dört tane mermin kalmış anneciğim. Bakalım tekrardan kurduk ve bekliyoruz Onur Miraç'ı. <laughs> Wow! Onur Miraç artık saymaya gerek yok. Zaten amacımız hepsini devirmek. Hadi ver bakalım tekrardan ben Onur Miraç'ın mermisini kurayım. Silahını kuruyorum anneciğim. At bakalım. Olmadı mı? Tekrardan kurduk, olmadı az önce. <laughs> Onur Miraç bence hepsini deviremeyeceksin ne dersin? Çünkü bakar mısınız, size hemen Onur Miraç'ın mermilerini gösteriyorum. Bir, iki tane mermisi var. İki mermi de sizce bunu başarabilir mi? Onur Miraç arkadaşların...
Mermilerimi toplayayım o zaman.
Evet, hayır hayır onları bırak, daha bunu koymayacağız. Bu iki mermiyle onları bitirmen lazım. Hadi bakalım. Yapabilecek misin? Göreceğiz bakalım bunu. Bu işi sence başarabilir misin? Ne dersin buna?
Evet.
Cevap ver bakalım bize.
Evet.
Dur anneciğim eline. Kurdum ben bunu. Oyna bakalım tekrardan. Dur biz de görelim yahu. Vav, ama Onur Miraç senin işin çok zor. Arkadaşlar Onur Miraç'ın tek mermisi kaldı. Onur Miraç bir şey söyleyeceğim.
Mermilerimi
Onur Miraç bu Nerf'ün mermileri nasıl oluyor? Arkadaşlar neye basmalı?
like.
Like'a basın. Hadi arkadaşlar. Çünkü bunların hepsini devirmemiz lazım. Like'a bassınlar.
Birazcık mermi topladım.
Mermilerimiz dolsun. Evet. Arkadaşlarım da like'a basarsa daha çok mermi olacak ve hepsini devirebiliriz arkadaşlar. Hadi deneyelim.
Bak topladım.
Çocuklar bakın Onur Miraç'ın bütün mermileri doldu anneciğim.
Bir
Göster. Like'a bastıkları için. Hadi bakalım. Bence yakından ateş et de bunları devir buradan.
Wow! Ama Onur Miraç bu hala devrilmedi ya. Niye bu böyle devrilmiyor anneciğim? Ne yapacağız bunu? Hayır, hile yok. Al bakalım. Ateş et bakalım bir kere daha. Çocuklar bir sonraki turda ne yapacağız biliyor musunuz? Bunların içine bir şeyler dolduracağız ve Onur Miraç onları devirmeye çalışacak. Ve bazılarının içinden ödül çıkacak. Oyuncak arabalar falan. Onlar Onur Miraç'a hediye. İşte bu ya. Çak anneciğim, harikasın. Bunlara da yakından atış yaparsan hepsini ne yapabilirsin? Devirebilirsin. Ama anneciğim üst üste mi koymak istiyorsun? Ama bence koyma. Öyle onları yere düşürmeye çalış. Al kurdum silahın, nerf'ünü. Tamam, öyle yapmak istiyormuş. Hadi yapsın bakalım birazdan. Onu bence hadi anneciğim ama al bunu. Meleğim. <laughs> Olmuyor, durmadı. Öyle devir ya, ne olacak ki? Birazdan çünkü ikinci turda zor olacak biraz daha. Wow, harikasın anneciğim. Bence gayet artık yeterli. Hadi bakalım ikinci tur başlasın mı? Başlasın. Onur Miraç ama mermileri yine azaldı. Arkadaşlar ne yapsın hemen?
Like.
Mermi doldurmak için. Arkadaşlar like'a basın ki mermilerimiz dolsun. İkinci tur başlasın. Evet çocuklar, ikinci turla geldik. Bakar mısınız ne kadar yüksek? Anneciğim dur bir. Bak hem Nerf mermisi hepsi dolu çünkü like attınız. Peki bu oyun nesi var? Bakın hepsini devirirseniz İyi yaşa anneciğim. Bir de tüylü olanlar var ya. Bakın burada dedektif oyunu var. Onur Miraç bu oyundan istiyordu. Ona bu dedektif oyununu aldım değil mi anneciğim? Size de...
Basın, bakın arkadaşlar.
Dur anneciğim daha atmıyoruz. Dur bir gösterelim. Bakın burada zile olan bir şey var. Buradaki kartlardan eşlerini buluyorsunuz ve zile basıyorsunuz. Şimdi ben bu zile basacağım ve oyunu başlatacağım. Evet başladı. Aa, kurulu değil mi? <laughs> Ver bakalım. Evet kurduk ve Onur Miraç kendi zile basmak istedi. Bastı ve oyunu başlattı. Wow, Onur Miraç ilk mermide harikasın anneciğim. Bakar mısınız ne kadar çok devirdi.
Dur, oyunu başlatayım ben.
Evet oyunu başlatacak Onur Miraç yine. Al anneciğim. Ay. Evet başlattın tekrardan. At bakalım. Onur Miraç. Harikasın anneciğim. Al bakalım bu zili, sen birazcık zile bas bakalım kazandığın için.
Bastım.
Tamam.
Oyunu başlattım anne yine.
Oyunu başlattı. Wow, harikasın. Bakar mısınız Onur Miraç neler yapıyor? Harika. Her şeyi deviriyor. Al anneciğim.
Zili tut. Zili tut anne, ben oyunu başlatayım.
Zili tutuyorum. Oyun yine başladı.
Wow, harikasın bence anneciğim, biliyor musun? Bakar mısınız? Sizce Onur Miraç bu dedektif oyununu kazanabilecek mi?
Oyunu başlatacağım.
Evet, oyunu bir daha başlatıyoruz. Anneciğim ya, harikasın ya.
Oyunu başlatayım.
Onur Miraç, bakar mısın? Hiç mermimiz yok. Arkadaşların ne yapsın?
Like, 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 like.
Evet, like'a basın, mermilerimiz de olsun. Evet, bütün mermilerimiz doldu çünkü like'a basmışsınız. Evet, hadi bakalım Onur Miraç. Bence bu oyunu kazanacaksın ya. Bayağı devrildi. Hadi bakalım son birkaç atış daha yap. Ne dersin?
Olur.
Olur mu? Tamam, ben de bunu kurayım.
Sonra dedektif oyununu kazanacağım.
Evet, sonra dedi. Evet, zilimizi Onur Miraç yine çaldı ve oyun yine başladı. Wow, harika. Onur Miraç.
Arkadaş, anne, çok alçak, çok alçak olursa, çok alçak olursa nasıl devirebiliyorum biliyor musun?
Nasıl anneciğim?
Anne çok alçak olursa, anneciğim ben, anneciğim ben, ben şöyle bak, anneciğim bak şu, şöyle, şöyle nerf'ü birazcık aşağı indiriyorum anne.
Hı.
Sonra şöyle, şöyle şurasına.
Aa, o kilitlenmiş.
Arkadaşlar şöyle deviriyorum. Birazcık şöyle indiriyorum aşağı. Birazcık şöyle indiriyorum nerf'ü, nerf'ü aşağı. Birazcık şöyle indiriyorum nerf'ü aşağı. Sonra şuradaki yere basıyorum.
Oo, inanmıyorum Onur Miraç. Mermimiz mi bitmiş?
Hayır.
Sadece bir tane kalmış. İki tane kalmış.
Like, like, like.
Evet, like like like. At bakalım ya artık. Oo arkadaşlar, mermimiz bitti. Ama bence hepsini devirdin. Ve ne yaptı?
Anne neden, neden atmıyor biliyor musun?
Bu oyunu kazanmayı ödül kazandı. Oo, bu mermi sıkışmış artık, bence oyun bitti diye. O zaman ne yapalım arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu oyun gene oldu sanırım.
Oyun Onur Miraç'ın oldu.